Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Binance Mobox Challenge adında bir etkinlik duyurdu. Bu etkinlikte arkadaşlar bir B N B'ye kadar ödül kazanabiliyoruz. Fakat bu etkinliğin bizim için önemli bir diğer parçası var. Binance bu etkinlik sonunda artık e, Mobox'tan kazandığımız şu N F T'lere destek vermeyeceğini ve kilitleyeceğini söyledi. Arkadaşlar Monte Kripto Kontu duyuru Telegram kanalımızda biz bunu paylaşmıştık. Ücretsiz bir şekilde hiçbir şey yapmadan bu mobox avatarları kazandık. Ve otuz dolarla yüz dolar arasında bize para kazandırdı. Fakat bazı takipçiler veya bazı oyun oynayanlar hala satmadı. Çünkü oyuna girmek için arkadaşlar gerekiyordu bu avatarlar. Şu an beş dolardan piyasada işlem görüyor. Ama işte, e, elinizdeki miktara göre varlığınız değişiyor. Ama yakında arkadaşlar Binance bu etkinliğe desteğini bırakacak. Bu yüzden videoyu dikkatli bir şekilde takip edin. Bu avatarlarımızla şu oyuna katılacağız ve buradan para kazanacağız. Fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar e, Mobox Challenge oyunu ve bu oyuna neden katılmalıyız, detaylar nedir, bunlara bakacağız. E, videonun girişinde de daha önce bahsetmiştim. Bizim mobox avatarlarımız var arkadaşlar. Peki nereden görebiliriz mobox avatarımızın olup olmadığını? Arkadaşlar Binance N F T'ye giriyorsunuz. Aşağı linkini bırakırım. Ardından şu sağ üstte tıklayıp kullanıcı merkezine tıkladığın zaman koleksiyonlarım kısmında bakın benim iki tane mobox avatarım gözüküyor. Şimdi etkinlik bitimine kadar bakacağız arkadaşlar. Şurada etkinlik bitim tarihine de beraber bakalım. Bakın mobox yarışması tamamlandığında yakılmamış mobox Momoverse N F T avatarları kullanıcıların hesaplarına kilitli olacaktır. Ve bir daha çekilemeyecek, listelenemeyecek ve alınıp satılamayacaktır. Yani siz eğer şu an kullanıcı merkezinizde bir mobox avatar tutuyorsanız bunu tahmini beş dolar civarında satışa koyabilirsiniz hemen. Veya arkadaşlar şu etkinliğe katılırsınız. En düşük ödül iki mobox, en yüksek ödül de bir B N B kazanabilirsiniz. Burada arkadaşlar e, çıkma oranları da var. yüzde doksan yedi ihtimalle iki mobox kazanıyorsunuz. yüzde sıfır nokta sıfır iki ihtimalle de bir B N B kazanıyorsunuz. Yüzde yaklaşık iki ihtimalle de beş mobox kazanıyorsunuz. Tabii ki e, satıp satmamak size kalmış ama ben bu etkinliğe nasıl katılabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bakın benim şu an iki tane mobox avatarım var. Az önce de size gösterdim. Burada Burn N F T to get Tickets'a tıklıyorum. Bu arada dostlarım izlediğiniz videoda ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalımıza abone olan bir kişi iki yüz elli T L değerinde ödül kazanıyor. Kazanan da bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. Arkadaşlar bu ikisini tıkladım. Okey dedim. Bakın şu an sıfır tickets'ım vardı. Bu avatarları yakıyorum. Bu avatarları yok ediyorum. Karşımda iki tane ticket'ım geldi. Play Now'a tıkladığım zaman arkadaşlar bakın iki ticket bire düşecek. Play Now diyorum.
Hani biraz görsel katmışlar. Heyecan katıyor. Muhtemelen iki mobox çıkacak. Evet, iki mobox çıktı arkadaşlar. Çünkü ihtimal olarak iki mobox çok e, yaygın gözüküyor. iki Mobox'un fiyatı arkadaşlar yaklaşık bir buçuk dolar. E, iki dolar yakın bir fiyatı var. Ama yapmazsanız arkadaşlar hiçbir şey çıkmayacak. Hani diyeceksiniz ki hocam ya yüzde sıfır nokta sıfır iki ihtimal ama hani bu videoyu bir atıyoruz bin kişi beş bin kişi izliyor. beş bin kişiden çıkanlar muhakkak oluyor. E, bunlar da bize özelden ulaşıyorlar. E, onlara da teşekkür ederim. Yani boşa gidecek bir etkinizi arkadaşlar paraya çevirebilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur. Gelin şurada özelliklere, kurallara bir bakalım, göz atalım. Etkinlik süreci arkadaşlar otuz bir Mayıs'tan başladı. Türkiye saatiyle on dörtte başladı. on beş Haziran'a kadar bu işlemi yapmış olmamız gerekiyor. Gece üçe kadar. Ödüller ilk gelen ilk alır prensibiyle dağıtılacaktır diyor ama orada gördüğünüz gibi ödül havuzu duruyor arkadaşlar. B N B veya mobox kazanacağız bu etkinliğin sonunda. Kimlik doğrulamasını yapmış olmamız ge-, gerekiyor. Bunu da niçin yapıyorlar? Hani çoklu botlu hesap kullanılmasın diye de bunu yapıyorlar. Yaktığımız her mobox Momoverse avatarı için bir adet bilet kazanıyoruz ve biletle yarışmaya katılıyoruz. Ve en önemli kural. Şu an bu işlemi yapmazsanız yarışma bittikten sonra bir daha çekilemeyecek, listelenemeyecek ve alınıp satılamayacaktır. Tüm detaylar bu şekilde dostlarım. Bu benim Twitter hesabım. Beni buradan takip edebilirsiniz. Telegram duyuru kanalımız, muhakkak katılın. İzlediğiniz videonun açıklama kısmında var. Çünkü birçok arkadaşımız buradan herhangi bir yatırım veya riske girmeden para kazanabiliyor arkadaşlar. Sizler için faydalı içerikler üretmek gayretindeyim. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa sizler de kanala abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.